Her sene geleneksel olarak Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği tarafından düzenlenen Mezunlar Buluşması'na bu yıl izin çıkmadı. Red kararının ardından BÜMED Yönetim Kurulu üyeleri Güney Kampüs'te buluştu.
Hepinizin bildiği gibi Güney Kampüs'te şimdiye kadar her nedense göremediğimiz çalışmalar.
Protesto amacıyla okula sembolik bir kilit bıraktı.
Bugün fiziki bir kilitle karşılaşmadık belki ama burada Güney Kampüs'te Mezunlar Günü'nde buluşmamızın önüne kilit vuruldu.
Mezunlar ilk olarak üniversite yönetimine 31 Ağustos'ta başvuruda bulundu. 30 Eylül'de yanlış birime hitaben yazıldığı ve genel yazışma kurallarına uymadığı gerekçesiyle başvuru geri çevrildi. Bunun üzerine 30 Eylül'de yeniden başvuruldu. Bu başvuruda Güney Meydan ve çevresinde yürütülen çalışmaların tamamlanmamış olması gerekçesiyle reddedildi.
Hepinizin bildiği gibi Güney Kampüs'te şimdiye kadar her nedense göremediğimiz çalışmalar gerekli gösterilerek Mezunlar Günümüze izin verilmedi.
Diğer yandan Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği'ne çıkmayan izin Boğaziçi İslami Araştırmalar Kulübü'ne çıktı. Daha önce etkinlik alanında çalışma var diyen üniversite yönetimi aynı yerde tanışma iftarı yapılmasına izin verdi. Buluşmada kadın ve erkek öğrencilerin ayrı yerlerde oturduğu görülürken "Müminler Kardeştir" pankartı açıldı.